Evet arkadaşlar, BİM'e geldik. Emrah'ın istediği sucuklar hangisiydi? Burada Kayseri sucuğu var mı? Bakalım. Beşler. Torku var. Torku iki yüz elli beş. Beşler iki yüz doksan beş. Aytaç iki yüz doksan beş. Emrah vallahi üzerinde Kayseri Mayseri yazmıyor.
Şu sucuk indirimdeymiş.
O tavuk piliç sucuğu.
Tavuk sucuğu indirimde.
Piliç. Emrah şu nasıl? Bu ucuzmuş. Acılı diyor. Banvit salam. Ben şunu seviyorum ya. Pınar. Hindi salam seviyorum. Tereyağlara bakalım. Sucuk tereyağsız olmaz. yüz on dört. Şu yüz elli sekiz. İskenderoğlu tereyağı iki yüz altmış dokuz. Pervin Dost üç yüz kırk altı. Peynirler. Şu bir kilo tam yağlı tost peyniri yazıyor. Ama kaşar yazmıyor. iki yüz elli dokuz. Ha, bu kaşar yazıyor. Kaşar iki yüz elli yedi.
Paket burger gelmiş. Bak araya diyor.
Ha, dün almıştım.
Paket burger.
Bili bili yumurta. Aa, indirim varmış. yüz kırk beş. Dün aldım da indirimsizdi. Aa, seksen beş. Donmuş balık var.
Can şu Norveç somon dilim mi yazıyor? Yeni gelmiş. Ben şu tarafı çekeyim. Ananas, kivi, yaban mersini. Aa, yaban mersini altmış dokuza düşmüş. Avokado. Ay bunu hiç yemedim ben ya. Güzel mi ki? Taş gibi görünüyor ama. Gel başka yerde çekelim. Can gel. Makarnalar. Ivır zıvır çikolata gofret.
Hadi gel.
Helvalar. Pekmezler, tahinler.
on yedi lira kültürüne
Can şu tahinden alalım. Şimdi değil de. Maaş çekince. yüz elli dörtmüş çifte kavrulmuş.
Dikkat et. Sollu yerler. Sağlı. Sol yerden. Sağ yap. Sağ yap.
Ee,
Gel.
şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Sonra daha güzel videolar çekeyim. Görüşmek üzere.